Kızılay Erzincan Şubemiz büyük afetler yaşayan Erzincan'ımızda 1931 yılında kurulmuştur. 1939, 1982 ve 1992 yılında meydana gelen deprem felaketinde verdiği insancıl hizmetlerle Erzincanlı'nın yanında olmuştur. Bu felaketlerde meydana gelen yaraların sarılmasına katkı sağlamıştır. Dünden bugüne kadar, bundan sonra da olası her türlü doğal afetlere, meydana gelebilecek, yaşanılacak acılarda Erzincan halkının yanında olacaktır. Dün de yanındaydı, bugün de yanında olmaya devam edecektir. Malumunuz olduğu üzere bu hafta içerisinde Genel Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız, Genel Başkan Baş Danışmanı ve Sayın Bakanım Binali Yıldırım'ın danışmanı Eray Bey Erzincan'ı ziyarete gelmişler. Kızılay'la ilgili bir takım projelerin ön çalışmaları yapılmıştır. Bu planlanan çalışma Refahiye ilçemizde bir gençlik kampının kurulması, bir deponun kurulması, Erzincan Organize Sanayi'nde bulunan çadır depomuzun lojistik merkeze dönüştürülmesi olmak üzere bu projeler üzerinde çalışmalarımız devam etmiş, ilkeler, prensipler belirlenmiş ve kabul görmüştür. Ayrıca şubemiz yönetim kurulu Kızılay Tıp Merkezimizin genişletilmesi amacıyla genel merkezimizde de bir ön görüşme yapılmış. Bu konuda da genel merkezimizin desteği sağlanmıştır. Ayrıca Kızılay Erzincan Şubesi kar yağışlarından dolayı Erzincan'ımızda mahsur kalan vatandaşlarımızı gerek garda, tren garında, gerekse Sansa Boğazı'nda, gerekse Pöske'de mahsur kalan vatandaşlarımız için çalışmalar yapmıştır. Bu çalışmalarda Sansa'da vatandaşlarımıza ihtiyaç duydukları ekmek, su, Reçel, helva, çocuk bezi dağıtılmış. Ayrıca yolun açılması ihtimali düşük olması nedeniyle de Kredi Yurtlar Kurumu'nda 1200 kişiye sıcak yemek verilmiştir. Çorba, pilav ve tavuk olmak üzere bir kumanya hazırlattırılmış ve vatandaşlarımız Erzincan'da Kızılay Şubesi tarafından misafir edilmeye çalışılmıştır.